Mahya Işıkları'nda yeniden birlikteyiz. 1869 yılının Ramazan akşamlarında Darülfünun'da, yani üniversitede her akşam bir bilim insanı halka açık Ramazan sohbeti gerçekleştiriyordu ve bilginin ışığıyla toplumu aydınlatıyorlardı. Örneğin iklimler konuşuluyordu, yıldızlar, astronomi ya da sanayi devrimi, makine konuşuluyordu. Kan dolaşımı konuşuluyordu. Her akşam bir bilim insanı 154 yıl önce bilginin ışığıyla Ramazan sohbetlerinde insanları aydınlatıyordu. İşte biz de onca yıl aradan sonra bu Ramazan kültürümüzü yeniden Mahya Işıkları'nda yaşatıyoruz. Bu akşamın konuğu kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ali Serdar Fak. Hoş geldin sevgili hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şaşırtayım mı seni öncelikle?
Merak ettim.
Yine bir Ramazan akşamında burada Mahya Işıkları'nda çok değerli bir bilim insanını, Meltem Alparslan'ı konuk etmiştik, doçent doktor. Kendisi Hititoloji, Hitit anabilim dalında öğretim görevlisi. Ve ne söyledi biliyor musun?
Merak ettim.
Kardiya sözcüğü Hitit kökenlidir.
Kardiya, doğru.
Latinceden bize geliyor. Ama Hititler kullanıyormuş. Anadolu'da ilk burada kullanılmış.
Bunu bilmiyordum.
Kimse bilmiyordu.
Bunu bilmiyordum.
İşte bu yüzden zaten bu Ramazan sohbetlerinde biz her akşam bir bilim insanı konuk ediyoruz. Kimse bilmiyordu ve burada ortaya çıktı ve ben de o Hitit bilgisinin ışığıyla bir kardiyoloji uzmanını konuk ediyorum. Sohbete böyle başlayalım. Sevgili hocam, kalp ve damar hastalıklarının, daha doğrusu kalp ve damar sağlığının insan hayatındaki yeri ve önemi nedir?
Aa, çok önemli. Kalbimiz olmasa yaşayamayız. Birincisi bu, malum. Ama kalp ve damar dediğimiz zaman kalbimiz ve kalpten çıkan atar damarların hepsiyle birlikte o damarların beslediği yaşamsal organları da alıyoruz. Kalp, beyin başta olmak üzere. Yani tüm dünyada kalp ve damar hastalıkları dediğimiz zaman kalbin ve beynin atar damarlardan kaynaklanan hastalıkları. Bugün her şeye rağmen hala kalp ve damar hastalıkları erişkinlerde, Afrika'yı çok yoksul tarafları belki bir yana bırakırsak ne yazık ki erişkinlerde hala birinci sırada ölüm nedeni. Hala.
Yani insan hayatının kaybında sağlık yönünden ilk sırada kalp ve damar hastalıkları yer alıyor.
Evet. Evet. Kalp ve damar hastalıkları var.
Hala böyle.
Hala böyle. Ölüm riski, ölüm oranı azalmaya başladı son 20-30 yılda kalp damar hastalıklarından. Ama sıklığı ve toplam sayısı itibarıyla hala birinci sırada. O yüzden bir kere çok önemli. Birincisi bu.
İkincisi, belki daha önemlisi, bunların birçoğu önlenebilir hastalıklar. Önlenebilir. Bireysel çabayla veya toplumsal çabayla daha kıymetlisi önüne geçebileceğimiz hastalıklar. Ha nedir diye sorarsan sevgili Sunay.
Nedir o bireysel çabalar? Yani bana ne düşüyor bu konuda, ne yapabilirim önlemek için?
Yani bir kalp hastalığına veya kalp damar hastalığına sebep olan durumlara karşı öncelikle farkında olmak, farkındalığımızı arttırmak durumundayız. Kalp hastalığını ki bu kalp damar hastalığı, kalp krizi, konuşmak alt alta koymak gerekirse kalp krizi, kalp yetersizliği, inme, felç, beyin damar hastalığı, felç, damar sertliğine bağlı böbrek hastalığı, üremi ve hemodiyalize kadar giden hastalıkların tamamı. Dolayısıyla bunlara sebep olan faktörler var. Yani bu hastalıklar durup dururken olmuyor. Birincisi tabii genetik yatkınlık. Genetik yatkınlık, ailesel yatkınlık.
Sicilimiz de önemli yani.
Sicilimiz önemli. Ne yazık ki aileden aldığımız miras bazen böyle bir olumsuz miras da olabiliyor. O zaman riskimiz daha fazla. Bunu bilmemiz gerekiyor. Kimlerde risk daha fazla? Ailesinde birinci derece yakınlarında anne, baba, kardeş ve çocukları ilişkinse, erken kalp hastalığı olanlarda da kalp hastalığı riski çok yüksek. Bunu biliyoruz. İkincisi, bunu düzeltemiyoruz bugün için. Genetik ne yazık ki belirleyici bir yere kadar önemli. Onun dışında düzeltebildiğimiz şeyler var.
Nedir onlar?
Hipertansiyon, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, sigara, hareketsizlik. Bugün tüm neredeyse gelişmiş dünyanın sorunu. Hareketsizlik, fazla kilo ve şeker hastalığı. Bunları alt alta koyduğumuz zaman bunlar bir kişide ne kadar çoksa o kadar kalp hastalığı riski artıyor. Birlikteliklerinde risk geometrik artıyor. Bunu biz 60'lı yıllardan beri biliyoruz. 60'lı yıllarda toplumların izlendiği çalışmalarda ortaya çıktı. Yüksek kolesterolün kalp krizi riskini arttırdığı, felç riskini arttırdığı 60'lı yıllardan beri neredeyse biliniyor. Yüksek tansiyon keza öyle. Dediğim gibi iyi tarafı bunları bulup uygun şekilde önleyip, önlemek de mümkün. Tedavi edebilirsek kişilerin kalp krizi geçirmesini, felç geçirmesini, kalp krizi sonrası kalp yetersizliği olma risklerini azaltabiliyoruz. Bunu bilim bize defalarca kanıtladı. Ha ne yapalım? O zaman birincisi bu durumlara karşı bunlar bizim kendi sağlığımız, farkındalığımızı arttırmamız gerekiyor. Burada tabii hekimlerin, sağlık çalışanlarının çok büyük payı var. Kişilerle, hastayla, toplumla ilişkisinde. Ama bu sadece bireysel çabayla olacak bir şey de değil.
Toplum olarak ne yapabiliriz?
Toplumda
Nedir? Toplumun etkisi nedir bütün bunlara?
Sağlıklı bir yaşam düzenini sağlayacak her şey. Çevreden başlıyor, iş hayatından başlıyor.
Kentleşme söz konusu oluyor değil mi?
Kentleşme, iş hayatı. Ben öğrencilere, hatta hastalarıma da şunu söylüyorum. Yani hekim olarak bizim tek yapmamız gereken şey reçete yazmak, ameliyat yapmak değil. Aynı zamanda bu bilgiyi paylaşmak, yani bilginin ışığı. Bazen hastalara ya da kişilere bakın, gidin mahallede muhtarınızdan çocuklarınız için basket sahası isteyin. Yürüme parkurları isteyin.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunlar da bizim hepimizin farkında olması gereken gerçekler. Bugün erişkin bir kişinin hayatı boyunca mesaisinin %75'i hareketsiz oturarak geçiyor. Bu bilimsel rakam. Dolayısıyla bu hareketsizlik başka hastalıklara sebep oluyor. Çocuklarda keza öyle.
Sevgili hocam, yani şu salgın hastalık döneminde değil 175'i %100'ünü biz hareketsiz geçirdik. O zaman bu salgın hastalık sonrasında siz bir kardiyoloji uzmanı olarak neler gördünüz toplumda? Hastalarınız, hastalığa bu nasıl yansıdı? Bu oturmak, hareketsizlik.
Bu çok olumsuz faturası oldu. Yani bir kere kaçınılmaz olarak belli yaş gruplarını daha çok etkiledi. İşte evde kalma, zorunlu olarak kapanma dönemlerinde en çok yaşlı kişiler ne yazık ki hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak, bilişsel olarak da izole oldukları için çok olumsuz etkilendiler bu süreçten. Onun dışında her yaş için hareketsizlik arttığından dolayı kilo problemi çıktı. İnsanlar kilo aldılar. Tansiyon kontrolleri zorlaştı, şeker kontrolleri zorlaştı, egzersizleri azaldı gibi. İş hayatı başka bir kırılım. İş hayatında uzaktan çalışma gündeme geldi. Bazı açılardan çok güzel ama uzaktan çalışmanın getirdiği başka sorunlar var. Biz de bunu bir projeyle baktık. Beyaz yakalılarda pandemi döneminde uzaktan çalışmanın nasıl getirisi oldu diye.
Ne çıktı ortaya?
Ne çıktı? Birincisi, farkında olmadan birçok iş grubunda kişiler haftada bir iş günü fazladan çalışmışlar. Bir iş günü.
Daha çok stres demek değil mi bu?
6 daha, tabii ki daha çok stres.
Aynı zamanda değil mi? Bedensel yorgunluk, zihinsel yorgunluk.
Tabii ki daha çok, daha fazla yük demek. İkincisi hareketsizlik. Hareketsizlik ister istemez başka problemleri getirdi az önce konuştuğumuz gibi. Geçiyorum, yine pandemi döneminde birçok kişi ne yazık ki sağlık hizmetlerine acil durumlar dışında ulaşmakta zorlandı. Haklı olarak.
Evet.
Ortalık yandı, yıkıldı.
Doğru.
Yani ertelendi.
Ertelendi.
Rutin dediğimiz kontroller ötelendi. Dolayısıyla bunun yükü de geldi. İlacını kontrol ettiremediği için, rutin hekim muayenesine gidemediği için, gitmekten imtina ettiği için ya da imkan bulamadığı için birçok kişi ister istemez işte tansiyonu daha kötü aşamaya geldi. Kronik kalp hastalığı varsa kronik kalp hastalığı daha kötüledi.
Artı belki hani bu konuyu kapatırken şunu da söylemek lazım. Pandeminin, Covid'in kendisi de kalp riskini arttırdı. Bütün bunlardan bağımsız olarak. Covid'in sadece tetikledi.
Tetikledi mi diyorsunuz yani? Peki hocam, hani bu aşıların olumsuz etkisi olarak kalp hastalıklarına bir yansıması var mı? Böyle bir şeye karşılaştınız mı siz bilim insanları olarak?
Bu da çok bakıldı. Gerçekten bakılmak zorundaydı zaten. Yani her yeni aşı, her yeni ilaç, her yeni tedavi çıktı.
Evet. Zaten bakılıyor yani. Ne zaman bir yeni tedavi yöntemi varsa mutlaka tıp bilimi bunun etkilerini kontrol altına alıyor.
Zaten bakılıyor. Evet. Tabii. Bunu tabii yani etkisini ve yan etkisini zaten tartmadan bu önerilmiyor.
Evet.
Bu yılların kuralı.
Ortaya çıkan bir sonuç var mı bu konuda?
Aşıların kalp damar hastalığını arttırdığı yönünde bir bilgi yok.
Bilgimiz yok. Evet.
Araştırıldı, bakıldı. Hatta bir ay kadar önce 1 milyonun üzerinde, 1 milyon üzerinde aşılanmış kişiyle aşılanmamış eşdeğer yaş, cinsiyet, benzer hastalıklara sahip olan kişiyi karşılaştıran çalışma yayınlandı.
Karşılaştırıldı.
Çok sayıda çalışma var ama bilimsel çalışma, yani 1 milyon üzerinde olan büyük çalışmada yayınlandı.
Bilimsel çalışma.
Öncesi de var bunun. Aşıların kalp damar hastalığı riskini arttırmadığı, hatta tam tersi bu dönemde Covid aşısı olmuş kişilerde Covid'den sonra Covid hastalığı geçirirlerse eğer, Covid'den sonra kalp krizi ve kalp yetersizliği riskinin daha az olduğu ortaya çıktı. Yani aşılar Covid'den bizi koruduğu gibi bunu hep biz gördük. İlk aşıların olmadığı dönemde, ilk başlangıçta onlarca insanımızı kaybettik. Ama aşılar hayatımıza girdiğinde bu ölümler azaldı ve aşıların yapıldığı kişilerde kalp damar hastalığı Covid'den sonraki dönemde ve buna bağlı ölüm riskinin 1.8 oranında daha az olduğu kanıtlandı.
Maalesef.
O yüzden şunu iç rahatlığıyla söyleyebiliriz. Hazır buradayken izleyicilerimize de aşıların bilindiği, gösterildiği kadarıyla kalp sağlığına bir zarar değil, tam tersine faydası oldu diyebiliriz.
Bunu bilim insanı olarak söylüyorsunuz. Bütün bilimsel çalışmaların ışığında. Peki sevgili hocam, bu pandemiyle birlikte dijitalleşme arttı. Bunun tıp alanına olumlu ve olumsuz etkileri neler oldu?
Çok tarafta, her iki tarafta da etkisi var ama hemen söyleyeyim, olumsuz tarafındaki etkilerini de öğrenip ona göre yöntemler, teknolojiler geliştirmeye başlandı. Tabii dijital dönem ya da uzaktan takip dediğimiz dijitalleşme, bu hepsi birbirinin içerisinde gerçi ama pandemiden önce de vardı. Hastalıkları, kronik hastalıkları uzaktan takip edelim düşüncesi, uygulamaları pandemiden önce de vardı. Ama pandemiyle beraber özellikle sağlık hizmetlerine ulaşım zor olduğu için bu hızlandı. Pandeminin teletıp, yani uzaktan sağlık hizmeti diyebiliriz.
Teletıp dediğimiz bu muydu? Uzaktan sağlık hizmeti.
Evet, uzaktan teşhis, tedavi ve takip yapmamızı sağlayan teknolojinin bütünü diyebiliriz. Ve onun kenarındaki hizmetler toplamı uzaktan.
Bir bilgi ağı oluşturuyor. Bu anlamda olumlu ama bilgi ağı oluşturma anlamında.
Evet, evet, evet.
Peki hasta doktor ilişkisinde stetoskop, değil mi?
Evet, doğru.
Dokunmak, elle muayene.
O benim çok önemsediğim bir konudur. Hatta bu konuda yıllardır anlattığım ders, kliniğe giriş dersini anlatırım. Bu tabii işin aslı. Yani hekimin ya da hemşirenin hastaya gösterdiği ilgi, şefkat, insan sıcağı deriz ya. Bu başka bir şey tabii ki. Birçok hasta bize kendini derdini anlatırken bir taraftan tedavinin bir parçasına da dahil oluyor. Tedavi derdini anlatırken. Bu kalp problemi de olabilir. Kalp problemi gibi görünen stres, psikolojik, ailesel sorunları da olabilir. Bunu anlatırken daha hekim hasta ilişkisinde rahatlayarak çıkıyor kapıdan. Bu da tedavinin bir parçası. Şimdi bu işin asıl tarafı. Ama bu kaybolmayacak muhtemelen. Ama şu gerçek artık bu belli oldu ki biz mesleğimizi tüm sağlık çalışanları, hekimler başta olmak üzere uzaktan sağlık teknolojisini ve beraberinde gelişmiş olan yapay zekayı daha çok kullanarak yapacağız. Şu örneğin pandemi döneminde hızlandığı için örnek verebilirim. Bazı ülkelerde kapanma döneminde kişilerin evlerine, özellikle Covid'in yoğun olduğu dönemde Covid semptomlu olan kişilere küçük kutunun içerisinde muayene kiti, öksürük balgam verme kiti gönderildi. Herkes cep telefonuyla bunları kendine üzerinde uygulayabildi. Hastaneye gitmeden. Akciğerini dinletti uzaktan doktoruna, kalbini dinletti uzaktan doktoruna. Ateş, vücut sıcaklığını doktoruyla paylaşabildi, hastaneyle paylaşabildi ve birçok pandemi hastası uzaktan takip edildi, tedavi edildi. Hastanelerde yığılma önlendi. Şimdi benzer durumu kronik hastalıklarda, örneğin yüksek tansiyon, örneğin şeker hastalığı, örneğin ritim bozukluklarında yapmaya çalışıyoruz. Pandemi öncesinde de bu dönem vardı.
Bundan 50-60 yıl önce PTT'nin önünde yığılmalar oluyordu.
Aha.
Yurt dışında bir insanla konuşmak istiyorsan, ki bu Almanya'ya giden işçilerimiz oluyordu genellikle. Gidiyorsun PTT'ye numara yazdırıyorsun, bekliyorsun. Büyük bir yığılma vardı. Sonradan telefon cebe kadar girdi ve bu çözüldü. Şimdi diyorsunuz ki aynı şekilde tıp alanında da böyle bir değişim olacak.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle oldu, başladı.
Başladı diyorsunuz.
Kullanıyoruz da. Ya ben hastalarımda kullanıyorum. Artık yüksek tansiyonu çok kolay ölçen bileklikler, saatler var. Yüksek tansiyon.
Peki bu tansiyonu ölçmek, ama sevgili hocam şimdi tansiyonu ben hatırlıyorum çocukluğumda eczanelerde eczacılar ölçerdi ve yani bir şeyi vardı, bir güvenliği vardı biliyor musunuz eczacının.
Bunu benimle paylaşabiliyor. Evet. Doğru.
Çok en kolay ulaşacağın aydın insandır eczacı hayatında, değil mi? Karşında direkt kapıdan içeri girdiğin anda, değil mi?
İyi ki varlar. Evet. Tabii, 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 tabii.
Şimdi peki tansiyonu biz ölçüyoruz da doğru mu ölçüyoruz? Yani nasıl ölçülür tansiyon günümüzdeki bu dijital araçlarla? Çünkü herkesin evinde var ama nasıl doğru ölçülür?
Evet. Şimdi Giyilebilir dediğimiz, yani tansiyon ölçümünü hastaneye, doktora otomatik olarak gönderen cihazlar artık kol saati, bileklik, hatta yüzük şeklinde girdi hayatımıza. Ama bunların doğru ölçtüğüne emin olmamız gerekiyor.
O nasıl olacak?
Sertifikalı olması lazım. Tıbbi ürün olması lazım. Yani evet, tıbbi ürün olması gerekiyor.
Alırken dikkat etmeliyiz yani.
Sertifikalı olması gerekiyor. Tabii hayatımız çok kolaylaştırdı. Hastanelerde birçok hasta bir kan sonucu göstermek için, tansiyonun ilaç aldım düzeldi mi diye kontrolü için saatlerce bekliyorlar. Hem hastanelerde yığılma, hem hastaya, yaşlıya, çocuğuyla, çoluğuyla gitmek zorunda olan insanlara çok gerçekten zorluk bu. Ama bunu artık insanlar evlerinde pekala bu verileri paylaşma imkanına sahipler.
Nasıl ölçmeliyiz tansiyonu?
Tansiyonu ölçerken tabii çok kuralı var. Yani çok kısa kısa söylemek gerekirse son yarım saatte çay, kahve, kafein almamış olmak gerekiyor. Rahat, stresten uzak bir şekilde yarım saat geçirmiş olmak gerekiyor. Koltukta rahat oturup kolumuzu masaya, kalp hizamıza koymamız gerekiyor.
Oturma şekli de önemli değil mi?
Oturma şekli önemli. Bacak bacak üstüne atmamamız gerekiyor.
Çok önemli.
Bacakımızı ayıracağız. Yani kan dolaşımı rahat olması lazım. İlk ölçümü, birinci ölçümü genellikle kabul etmeyiz. Heyecandan yüksek çıkar. Hemen birkaç dakika sonra bir ölçüm daha yapmak gerekir gibi. Ama dijital cihazlara geldiğimiz zaman bu cihazlar her nabızda tansiyonu hastadan bağımsız ölçüyorlar. Ve bu ölçümlerinin tıbbi cihazlarla eşdeğer olduğu kanıtlanan cihazlar bunlar. Ancak onlarla bunu yapmak gerekir. Ama bugün geldiğimiz teknoloji gerçekten, gerçekten çok iyi. Yani artık bileğimizden, parmağımızdan EKG çekebiliyoruz. Şunu paylaşmayız mı?
Teknoloji nedir hocam? Teknoloji anlatırken
İşte buyurun. Hemen şunu isterseniz gösterelim.
şu fotoğrafı ben göstereyim.
Bak ne dersin?
Ne var hocam burada? Şimdi bir insan oturmuş, iki elini iki sıvı dolu kaba koymuş. Doğru görüyorum değil mi?
Doğru. Birinde asit, birinde baz var. Bir takım dirençler var.
Ne oluyor burada? Bu hasta galiba.
Bu 1900'lerin başındaki bir fotoğraf. EKG, ilk EKG düzeneklerinden bir tanesi.
<laughs> EKG mi çekiliyor burada?
1900 EKG çekiyor burada. Burada bir işkence yok. Burada bir kötü bir şey yok.
Bakar mısınız? Sanki evet bir sorguda işkence gören bir insan gibi EKG.
Yani değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bu ne? 100 yıl öncesi mi hocam?
1900'lerin başı. İlk EKG cihazları bunlar.
Bakar mısınız? EKG böyle çekiliyordu.
Şimdi EKG'lerimizi çekiyoruz. Malum ama rahat, konforlu.
Son derece rahat.
Ama artık dediğim gibi giyilebilir cihazlar var. Giyilebilir kıyafetler, tekstil üzerinde kalp ritmini, EKG'yi alan ürünler var. Sporcularda kullanılıyor.
Evet.
Antrenmanlarda sporcu tekstil giyiyor.
Evet.
Tekstilin kalple ilgili bölümleri, bazı yerleri gümüş ipliklerle dokunmuş. Oradan kalp ritmini alıp antrenman sahasında ilgili yerlere ulaştırıyor.
Anında ulaştırılıyor. Peki hocam bu da bildiğimiz hayat kurtaran kalp pili.
Buyurun.
Bu bugünün kalp pili değil mi?
Evet. O bugünün kalp pili.
Bugün hastalara takılan kalp pili gördüğünüz bu hacimde, bu boyutta. Fakat sevgili hocamız bir belge daha getirdi bize. Bu da Evet sevgili hocam.
1900'lerin, 1960'ların başı, 50'lerin sonu.
60 yıl öncesinin kalp pili mi bu?
Dünyada evet, kalp pili bu. Bakın bu kalp pili ilk geliştirildiği zaman böyle. Yani hastaneden dışarı çıkmaya imkan vermeyen, hatta 2,5 yıl bu kalp piliyle bir sağlık kurumunda yaşamak durumunda olan hastaları yazar literatür. Ben kardiyoloji asistanıyken kalp pilleri şu anda gördüğümüzün 2-3 katı kadardı. Hatta ondan önceki yıllarda şu küçük boyutta sığmadığı için karın boşluğuna konurdu kalp pilleri. Oysa şimdi hemen şöyle karın boşluğuna konurdu.
Göğüs kafesine sığmadığı için kaç yıl önce? 10 yıl önce mi?
Yok, biraz daha eski. Yani 70'li yılların sonu.
70'li yıllarda.
70'li yılların sonu.
Çok genç duruyorsun ya hocam, ondan bana.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. <laughs> Sevgili Sağ, çok teşekkür ediyorum. Bunu bir daha alayım.
Evet.
Yani şu kalp pili şurada bakın. Şuradaki tellerle şu teller damar içerisinden kalbe gidiyor. Artık eskiden öyleydi.
Karın boşuna konuluyordu ama.
Hatta şu anda bundan daha küçük modelleri var. Henüz yaygınlaşmadı. Onlar da yakında gelecek. Tabii.
<coughs> Peki sevgili hocam, yani teknoloji inanılmaz değişiyor. Tabii değişmeyen bir şey var. Ramazan ayında oruç tutuyoruz. İftar ve sahur. Bu iftar ve sahurdaki beslenmemiz kalp ve damar sağlığımıza olumlu yansıması anlamında nasıl olmalı?
Şimdi tabii oruç tutarken muhtemelen bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor sağlık açısından. Birincisi, hani pratikte en çok rastladığımız sırayla başlıyorum.
Evet.
Düzenli ilaç kullanan, kronik ilaç kullanan kişilerin ilaçlarını aksatmamalarını isteriz. İlaçların hiç değilse iftarda ve sahurda alınacak şekilde, eğer birden fazla saatte almaları gerekiyorlarsa sabah akşam gibi, yine öncelikle doktorla konuşmaları lazım.
Buna karar verecek olan doktor, değil mi?
Bir kere her şeyden önce doktorundan, özellikle kronik hastalığı olanların doktorlarından en azından görüş almalarında fayda var.
Kronik hastalar.
Son karar tabii ki kendilerinin. Ama görüş almalarında fayda var. Çünkü kronik hastalığı olanlar, özellikle kalp, tansiyon, kalp yetersizliği, böbrek hastalığı hastaları uzun süre susuz kalmaya, sıvısız kalmaya daha dirençsizler. Sağlıkları bozulabilir. O yüzden sıvı miktarını uygun tutmaları gerekiyor. İftarda, sahurda mutlaka sıvıyı, vücudun ihtiyacı olan sıvıyı almaları gerekiyor.
Bol su içmeleri gerekiyor değil mi? İftarda ve sahurda bol su içmeleri gerekiyor.
Evet, eğer engel olacak sorunları yoksa. Yani şöyle şeyler de var. Ben böbrek hastasıyım, çok su içmem gerekiyor. Hayır, bazı böbrek hastalarının çok su içmesi gerekirken bazı böbrek hastalarında veya bazı kalp hastalarında suyu kısıtladığımız da oluyor. Bunu da gene hekimleriyle görüşmelerinde yarar var.
Önemli. Peki sevgili hocam, yapay zeka geleceği tıp eğitimi nasıl etkileyecek? Yani yapay zeka doktorların, hemşirelerin, sağlık çalışanların yerini alacak mı?
Ki uçaklar günümüzde bilgisayarla uçuruluyor aslında, yolcu uçakları pilot olmadan, ama hiç kimse pilot olmayan bir uçağa bilet almaz.
Yani, tabii. Doğru.
Ben binmem. <laughs> Yani ne bileyim.
Doğru. Pilot orada duruyor. Doğru. Çok çok doğru.
Değil mi? <laughs>
Şimdi yapay zekası bize çoktandır yol göstermeye başladı. Yapay zekayı kullanıyoruz hekimler olarak. Farkında olmadan da kullanıyoruz. Yapay zeka birçok veriyi bizden hızlı, bizden iyi düşünüp bir araya getirip bize bir takım sonuçlar çıkartıyor. Teşhis, tedavi için, tıp için konuşacak olursak. Bunu kullanarak ben mesleğimi daha iyi, daha kolay, daha hızlı yapabilirim. Tam da o zaman işte hastayla iletişime zamanım daha çok kalır.
Doğru.
Derdini anlatmak için, derdini dinlemek için, yürüyeceğimiz yolu kendisine anlatmak için zamanım kalır. Yapay zeka bize bu kolaylığı sağlıyor. Cihazlarla beraber. Benim derslerde paylaştığımız bir slide var. Yapay zeka doktorların yerini alacak mı? Hayır, yapay zeka doktorların yerini almayacak ama yapay zekayı kullanan doktorlar kullanmayan doktorların yerini alacak yakında.
<laughs> Güzel.
Yani böyle olmak durumunda.
Güzel. Evet.
Çünkü hayatımız kolaylaşıyor.
Evet.
Daha hızlı karar alabiliyoruz. Daha doğru karar alabiliyoruz.
Önemi daha çok öne çıkıyor.
Tabii ki. Evet.
Çok teşekkür ederim sevgili kardiyoloji uzmanı, sevgili hocam Profesör Doktor Ali Serdar Fak. Tıp biliminin ışığıyla kardiyoloji alanında bizi aydınlattınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsat için, böyle güzel proje için. Özellikle hani geçmişin bugüne taşınması ama bilimin ışığında taşınması için, kişilere bilgiyi paylaşabilmemiz için, farkındalık yaratmak için çok teşekkür ediyorum.
Ve bir teşekkür de Mahya Işıkları'na katkılarından dolayı Petrol Ofisi'ne. Yarın akşam yeniden Mahya Işıkları'nda 154 yıl öncesinin Ramazan akşamlarında olduğu gibi bir başka bilimin ışığında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.